Kemah'ımızın bir eksikliğini daha böylece gidermiş olacağız inşallah. Her yerde ben de görüyordum, kıskanıyordum. Bizde neden yoktur diye. Bu eksikliği Kemah'ta hissettik. Böyle bir girişime geçtik. 4 tane şimdilik düşündük. 4 tane bungalov Kemah'ımıza hayırlı olsun inşallah. Kemah'ımıza gezmeye gelen, Kemah'ımızı görmeye gelen misafirlerimizi burada günübirlik ve 3 günlük, 5 günlük durumlarda ağırlayacağız inşallah. İçini tamamen dayayıp döşeyeceğiz. Gelen misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlayacağız burada inşallah.
Başkan, burada otel yok herhalde.
Evet, o da bir eksiklik. İnşallah onun da projesini hazırlatıyoruz şimdi. Ama bu otel yapılana kadar en azından burayı otel olarak artık inşallah kullanacağız.
Herkes kiralayabilecek mi burayı?
Tabii tabii inşallah, yani hazır vaziyete geldiği zaman herkes kiralayabilecek.
Siz de işleteceksiniz.
Evet, belediye olarak biz işleteceğiz.
Kişilik bungalovlar.
Bu arkamızda gördüğümüz daha farklı. Bu büyük bir şey. Bunda 6 kişi, 6 kişilik bir aile kalabilir.
Evet. Evet.
Yandakinde de 6 kişilik kalabilir. İkisi büyük, iki tanesi küçük. Onlar da ikişer kişi. Yani planladık.
Ha.
Ava gelenler, Kemah'a gezmeye gelenler, görmek isteyenler artık misafirlerimizi burada inşallah.
Hiç olmazsa cumartesi, pazar, cumartesi buraya geldiğinde ya akşam orada kalırız. Pazar günü de işimize devam ederiz.
Tabii tabii inşallah. Yanımızda yukarıda biliyorsun Bayraktepe'de yemek yeme alanımız da var, kafemiz de var. Orada oturacaklar, çaylarını içecekler, yemeklerini yiyecekler. Gelip burada da akşam istirahatlarını yapacaklar. Kemah'a karşı böyle Kemah'ın en güzel manzaralı yerinde bir günlerini, iki günlerini artık kaç gün kalırlarsa burada inşallah geçirecekler.
Peki bungalovun içerisinde neler olacak?
Yatak tamamen yatağımız, yorganımız, mutfağımız, buzdolabımız, televizyonumuz, yani ocağımız. Yani geldiği zaman burada yani kendi kendine her şeyini yapabilecek.
Yemek de yapabilecek.
Evet, yapabilecek, evet. Kışın için soba da kuracağız. Şömineli sobamız inşallah. Kışın da kalınacak. Kemah'ı özleyenler gelip burada Kemah'ı doya doya izleyebilirler. Bir 10-15 gün sonra inşallah bitmiş duruma gelir. Kemah'ımıza hayırlı olsun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.